Başlıyoruz. Tamam, başladık.
Hepinize iyi akşam. Bir de hepinize iyi akşam.
Hepinize iyi... Ben başlıyorum.
Sen başla. <laughs>
<laughs> Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Bugün iyi sabahlar ya. Neyse artık siz biliyorsunuz. Bugün bir kanal tanıtım videosu yapmak istedik.
Bir kanalımızı niye tanıtmıyor dedim. Ben olay çıkarttım evde. 5 dakikalık bir tanıtım videosu çekelim dedim. Tamam dedi. Biz
Arkada bir de şu an biz oynamıyoruz. Bir videolarımızdan bir tane şeyi aldık. Arkada izlersiniz sıkılırsanız.
işte.
Orijinal videonun linkini alta koydum. Şimdi bizim kanalımız neyle alakalı?
Biz baba oğluz. Ben 45 yaşındayım. Oğlum 11 yaşında. Oyun oynamayı ben çok seviyordum. Oyun oynamadan fırsat bulduğumda bunu yaptım. Bu da benimle oynamaya <laughs> başladı şimdi. <laughs> Annesi içeride oturuyor. Biz oyun oynuyoruz. Yani oyun oynamayı seviyoruz biz.
Yani şimdi kanalımızın asıl amacı
Ne amacımız mı var? Amacımız varmış bizim.
evet amacımız var millete.
Biz niye çekmeye başladık bunları?
Neyse tamam. Biz ne çekmeye başladık?
Aslında biraz kendimiz için çekiyoruz. Eğlenmek için çekiyoruz. Bir de ileride
Sizi de eğlendiriyoruz aynı anda yani.
yani biz aslında bu muhabbeti oturup başına yapıyoruz. En azından kayda alalım dedik. Belki izleyen olur falan diye. İyi kötü 40 kişiyi de bulduk galiba. Herhalde daha da fazla olacak.
Daha fazla olursa yine
Olmazsa da çok da şeyimizde değil yani. <laughs> Umurumuzda değil.
benim biraz umurumda. <laughs>
Ya oğlum ya, ileride hatıra olarak işte babamla oyun oynamıştık. Şuydu buydu diye.
Baba ileride YouTube kalmaz ki.
Olur mu oğlum? YouTube sonsuza kadar sürecek.
Çöker çöker.
Çökmez mi?
İzlesene.com varken YouTube mu kalır o?
Bilmiyorum. Ben biraz teknolojiyle konuşmayı seviyoruz biz baba oğul.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Teknolojiyle bilgisayar toplama videosu falan yapmıştık bir aralar.
Evet, bilgisayarı topladık diyemem.
Baya güzel bir şey topladık babama.
Toplayamadık. Paramız çıkışmadı. Paramız olsa toplayacağız.
Ha, internetten topladık bunu. Ne?
Yani
Şimdi ne gibi <laughs> videolar yapmamız gerek? Hangi oyunları çekelim diyorsanız onları yorumlara yazın, biz istekle çekeriz.
vay, yani pek dinleyecek değildi. Siz yorum yazdınız. Biz kafamıza göre çekiyoruz. <laughs>
Ne alaka baba, dinliyoruz biz.
Evet. Bir tane arkadaşım biri yazmış. Sizin neydi? Facecam açın dedi. Ben küfür etti zannettim ama o sırada oğlum dedi ki baba yok dedi. O dedi hani böyle yüzümüzü sağımızı solumuzu burnumuzu gösterdiğimiz videolardan dedi. Ben de çok fazla göstermeyiz. O öğrenci, ben çalışıyorum. Yani Türkiye'nin ekonomik, sosyoekonomik ve gelişmiş düzeyindeki bu ülkemize gelmiş olan büyük teknolojik işte oyun oynuyoruz.
Yani. Ya oyun oynuyoruz aman ya, boş yapmayalım şimdi.
<laughs> Oyun oynuyoruz, boş yapıyoruz, geyik çeviriyoruz.
<laughs>
Yani bizi izlemeyebilirsiniz.
Yani.
Çok önemli değil, bizi sizi izlemeyiz zaten.
Yani zamanınız varsa izleyin bizi arkadaşlar.
<laughs>
Biz eğitici kanal falan değiliz.
Yani kimiz falan diye merak ediyorsun. İşte böyle yani zevk alıyoruz, zevk için yapıyoruz.
Kanalımız full zaten şeydir, hani family friendly, aile dostudur.
Evet, aile dostu.
Ailenizle de izleyebilirsiniz.
Yani aile bize benziyorsa dostuz. Yoksa düşman da olabiliriz. Yani bizim için sıkıntı yok. Düşmanla düşman.
Evladınızı alın.
Gelin izleyin bizi.
Ha yani hatta babanızı oturtturun, baba sen benimle niye böyle oynamıyorsun falan diye adam psikolojisini de bozabilirsiniz. <laughs>
Bozun bizim için arkadaşlar.
Babalar çocuklarınızla oyun oynayın. Gerçekten.
Çocuklarınıza oyun oynayın. Eğlenceli oluyor.
Evet. Biz çok deli tartışıyoruz bir aramızda. Bunu çekerken bile çekinin çek benim oyun oynuyorum. Şimdi kapatacağız, başka oyun oynayacağız. Sizi çok sevmiyoruz. Niye sevelim lan sizi?
<laughs> Bak o kadar da kötü davranma ya.
<laughs> Kötü davranmıyorum. Gerçekçi oluyorum. Tanımadığım adamı niye seveyim?
O adam bizi seviyor çünkü baba.
Tamam, bizi seveni biz de severiz yani.
Ha bizi tabi yoruma küfür yazanı sevmiyoruz tabi.
Ya bir tanesine çok gıcık oldum. Benim İngilizcemle dalga geçmeyecektiniz. My English is perfect. I am learning the Anadolu.
My dad's English is perfect hocam, perfecto perfect. Ama bak adamla şey diyor.
We have the another target. We will a lot of
Tamam bak sen konuşma.
hadi hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Bye bye. <laughs>